Yüzleriniz bu gece boyunca gülmeye devam edecek. Çünkü Cem İşçiler ve Fazlı Polat muhteşem bir programla karşınızda.
Vay be.
Biliyor.
Gelip konuşup yine gelen var mı?
Öyle var mı?
Bir ileri iki geri dedim, mehter dediniz.
Ha mehterci, tamam. Tamam tamam.
Ha, ha öyle bir söyledi ki hani Cem Bey bakma programı ben de götürüyorum biraz.
Ha başa koymuşsunuz.
Hani beni koymuşsunuz, kimi koyacaksınız, bunu mu koyacaksınız falan diye.
Yok, ben koymazsınız sanıyordum, şaşırdım.
Koyduk güzel yani. Yok yok hiç öyle düşünmeyin, biz <laughs> koyuyoruz gibi oldu.
<laughs> Sürekli koydu koymakla ilerlemezsiniz arkadaşlar.
Olmadı. Evet evet evet. Doğru.
E, gerekirse biz de koyarız canım.
Bir de bize yüzer lira vermişler onu.
Bir de en başa koymuşsunuz ya. Ne dedi? Ne dedi?
Ne dedi? Gerekirse biz de koyarız dedi.
<laughs> Ya eyvallah.
Kanka.
Abi bir koy koy yani birbirimize koya koya yapacağız programı. Başka türlü başka türlü olmaz yani.
Tabii üstüne koya koy olarak.
<laughs> Evet, evet.
Ya kanka bir şey söyleyeceğim.
Yok, gönlümü koyarım yani şey.
Koyalım tamam.
Kurban olurum ya koy para verdin yani. <laughs> Bizim ülkemizde siyaset yıllardır hep mesela çocukluğumuzdan beri televizyon açtığımız zaman önce işte başbakan şeye yüklendi, hükümete yüklendi. Yok saçma oldu. <laughs> Başbakan...
<laughs> Muhalefete gerek kalmadı falan diyor.
Bir şey beceremiyoruz ya. Başbakan hükümete niye yükleniyor bunu?
<laughs> Ne biçim hükümet kurdum amına koyayım.
<laughs>
Bir daha kuracağım, baştan seçim yani.
Keşke şunu enerji bakanı yapmasaydık. Bu ne amına tipe bak. <laughs>
<laughs> Bütün gün cereyan diyor amına koyayım. <laughs> Ya canım benim ya. Canım canım canım. Abi. Ben, ben yurt dışına gittim televizyonu izliyorum ne var diye tabii çok anlamıyorum ama.
Her akşam gider, ajansı izler.
Abi an, ana, ana haberlerinde o kadar saçma şeyler vardı ki. Mesela Litvanya'ydı galiba. Ee, bir parkın açılışında bir şey olmuş. Başbakan mı geldi? Park açılışı. Onu sadece gösterdi. Başka hiç önemli bir şey yok. Hiç önemli bir şey yok. Değil mi? Sizde de öyle büyük ihtimal.
Orada aynen öyle. Yani mesela bir canlı bomba olmuş, biri intihar etmiş. Hiçbir zaman haberlerde duymadı.
Abo.
Yani komşum birebir şahit olmuş ama haberlere falan hiç yansımadı.
Ha iyi şeyler yayınlıyorlar.
Kesinlikle.
Aa
Ha olsun.
Yani
şey o zaman. Av A haber lan ben yapacağım.
A haber. <laughs> Geç kaldın. Geç kaldın. <laughs> Alıştın.
Avusturya haber. Yani A haber der ki Avusturya haber.
Avusturya'da.
Yanlış anlama. Sen buraya geldin gideceğim. Biz ne yapacağız burada?
<laughs> Ee, eyvallah çok sağ ol, teşekkür ederim.
Canım teşekkür ederim. Sağ ol. Bu arada abi sen hoş geldin. Seni öyle mi koydular oraya?
Ver, versene abiye.
Köşe, köşe minderi gibi. Niye koydunuz abi öyle?
<laughs> Oğlum kıraathaneden bizi izliyor gibi. Bizim çaylar gelmedi Nuri abi ya.
Sen yalnız mı geldin abi? Adamın yalnızlığını ne kadar belli ettiniz amına koyayım ya.
Evet, yalnız geldim.
Soksanıza insanların arasına.
Müsebbibi, müsebbibi arkadaş.
Birden yavrum utanmasan şuraya oturacaktın abi. Biblo gibi koca. Hani arabalarda oluyor köpekler böyle böyle.
Bir sıra, bir sıra, bir sıra daha alacaktı. Fakat olmadı yani.
Montajda da böyle yalnız yazalım. Kırmızı şeylerle yalnız yazalım. Ay abim benim hoş geldin.
Abi hoş geldin.
Evet, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz iyisiniz.
Tek geldiniz.
Tek geldim, evet.
Ee, isim neydi?
Mustafa.
Başkası zindandır diye bir söz var. Bu doğru mu sence?
Kimin olduğuna ba- bağlı. Sevmediğiniz bir insansa zindanın dibi dedik. Yani.
Ha, tamam.
Var mı plan bu akşam?
Yok.
Başka?
Bundan sonra eve gideceğiz. Yarın sabah
Eve git.
Ben seni bırakmam abi.
tekrar iş.
Buradan buradan Cem'e gidiyoruz.
Hadi. <laughs>
Cem şimdi <laughs> artık bekar evi var onun.
<laughs>
Oo neler dönüyor orada.
Neler dönüyor?
<laughs> Şaka lan şaka şaka şaka.
A annemle babam dönüyor amına koyayım. Geldiler.
<laughs>
otuz dokuz yaşındayım. İlk defa tek yaşay yaşayacağım diye bir ev tuttum. Ev tuttum derken tam evde değil yani barınak.
Yani sığınak.
Eksi üç la.
Eksi üçüncü kat. Yani benden önceki kiracı muhtemelen Saddam. Yani bir de orada saklanmış. Öyle bir inanılmaz. Eksi iki indik, daha da indik, kömürlüğü de geçtik. Ulan nereye dön? Böyle adam diyor ki alttan ısıtma. Amına koyayım mağma ora.
Sen, <laughs>
Yani o, dünyanın ortasına yaklaşıyoruz. Oradan ısınıyor.
senin bir üstünde kediler var lan. Kedilerin de aşağısında yaşıyorsun yani.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Benim para verdiğim eve kedi tenezzüh edip inmiyor. Yani öyle bir...
Daha güzel nezarethaneler var. Yemin ederim daha güzeller var ya.
Vallahi var aynen. Şöyle annemlere haber verdim. Anne dedim ben evi tuttum niye çok mutluyum bu gece yalnız geçeceğim dedim. Tamam oğlum hayırlısı olsun dediler. Sabah onda geldiler. Üç gündür bizlerdi. Bugün gittiler. Sonra Fazlı geldi bize ve müthiş bir ev hediyesi almış. Gerçekten biraz duygulanıyorum ama. Ekmek. Ekmekle geldi eve ve girer girmez dedi ki Nutella var mı?
Temel. Temel.
Ya kanka fanteziye mi geldin?
<laughs> Oğlum
<laughs>
Cem Bey'le aynı kaderi paylaşıyoruz zaten.
Abi.
Sen de mi boşandın?
Boşanıyoruz yani.
Ay boşanıyorsun.
Boşanıyorsun.
Evet, hala devam ediyor tabii.
Aşamadasın, aşamasındasın.
E, tabii canım.
Ba e, e, avukat.
Tabii canım derken bu çok...
Tabii canım helal canım ben.
Avukatım zaten.
Daha ne kadar dur.
<laughs> Ben kimseyle evli kalmam. Abi.
İkinci bir kişiyi sevmiyorum yani. Tek başıma gezmek zorundayım.
Tek başınasın.
Zor bir süreç tabii.
Hı.
Ee,
Tek kimliği
Özür dilerim, özür dilerim. <laughs> Alakası yok. Ona, ona gülme. Aklıma cereyan geldi, ona gülüyorum.
ya biz mahkemeye böyle gittik yani. Ne, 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 sanki öyle gittik Fazlı ya. Çocuk var mı?
var.
Nafaka yüksek.
Yani.
Ve karşılıklı mı abi?
Yok, çekişmeli.
Anlaşmalı.
Çekişmeli.
Çekişmeli mi?
Tabii ki.
Ha.
O nasıl oluyor mesela? Mahkeme böyle mi? <laughs> Ya gel boşanalım diyorum ya.
Hayır hayır bir şey diyeceğim. Dur dur. Dur dur bu ciddi bir olay.
Evet evet.
Ee... Oğlum ciddi bir şey konuşacağız şurada. Aa. Sen bakma abi onlara. Sen bakma. Sen bakma onlara.
Zaten bakamıyor, çok yan kaldı adam. <laughs>
Ee, neyle alakalı çekişmeniz var?
Ve ya velayetle ilgili vardı. Onu çö- onu ben çözdüm ama
Ha velayetle alakalı. Sen ikiniz de birbirinize mi vermek istiyorsunuz çocukları? <laughs> Çünkü ben ben çocuk istemiyorum mesela şu anda evde.
Onda kalsın yok.
<coughs> İstediğiniz gibi olur inşallah yani.
ya olacak herhalde yani, yapacak bir şey yok.
Olur abi olur, niye olmasın yani.
Yani.
Sonuçta o kadar vakit geçirmişsiniz, o kadar birlikteliğiniz var yani. İnşallah güzel olur her şey.
Yani şöyle bir şey, e, işler kötüye gittiğinde e, o geçirilen vakitlerin çok bir anlamı olmuyor.
Hı hı. Yani.
Anlaşarak boşandıysanız iyi yapmışsınız demektir.
Abi ben nasıl siktim programı şu an?
<laughs> Yo abi bir şey diyeyim mi?
Ya, şu anda.
Hep bir şey diyeceğim. Bak bak biz hep böyle gülelim eğlenelim değil ki. Hayatın içinde bunlar da var abi. Bu da kötü örnek gibi oldu. Yani.
<laughs> Bu da var, öyle olur mu lan?
Abi seni görünce kendimizi o iyiymişiz lan diyor. <laughs> Moral oluyorsun bize.
Yok ya, iyiyiz, bir sıkıntı yok bende ya.
Hayır hayır.
O şeyde.
Abi hepimiz her evlenen boşanmak için evleniyor gibi de değil de.
Muhakkak tabii. Cem Bey de o yüzden.
Hepimiz yani hepimizin başına gelebilecek bir şey bu.
Benim açımdan çok bir şey yok, önemi yok. Zaten ben bu işlerle uğraşıyorum yani.
Ne yaptı şu anda?
Sen hangi işlerle uğraşıyorsun?
Avukatım ben zaten yani. <laughs>
Sen nasıl kazanamadın çekişmeliyi?
Oo, eke... Kendi sökün dikemiyor ki şey değil mi?
Daha va- bitmedi canım. Yani hiç kazanamadınız diye bir şey yok. Bitmedi yani.
Kazanacaksın gibi duruyor.
Daha gö...
Eşim de avukat.
Çocuk da hakim falan. <laughs> Çocuk karar verecek. Ben kime gitsem acaba? <laughs> Siz de mi avukat tutuyorsunuz peki?
Yok.
Ben tut tabii canım, biz de tuttuk.
Niye?
Dört tane avukat oturuyorsunuz yani mahkemede.
Siz hangi büro? Benim şey şurada ya.
Taş çalmadan piç var. Bana böyle okey dövmüşler falan diye.
<laughs> Bu nasıl böyle?
Neyse saçma.
Çocuk da oynuyor böyle. Okey.
<laughs>
Oğlum okey attın. Ay baba kafamı kaldı ya falan.
Ay yani
Ya bir başkasını boşamak kolay da kendini boşandığın zaman o
aynen öyle.
Zor zor.
stresi yaşamak daha zor bir şey yani.
Ya abi evet.
Yani bekara boşamak kolay.
Biz...
<laughs> Aynen.
Yok var, başka bir şey konuşuyorduk.
Abi vallahi hayırlısı olsun. Bak bugün bir stres atmaya geldin.
Hayırlısı tabii canım. Aynen.
<laughs> İnşallah atarsın abi.
Atacağız da ha.
İnşallah.
İsim neydi?
Mustafa.
Mustafa. Çocuğun ismi ne?
Lila.
Lila.
Evet.
Ay çok tatlı ya. Kim koydu ismini?
Teşekkür ederim. Annesi koydu.
Annesi.
Onu da al abi, ismini de al. <laughs> İsim haklarını da al. <laughs> Yarın bir gün telif koyarsın çocuğa. <laughs> Dile diyemezsin bir daha.
Tabii çocuk sana blurlu gözükür. Allah Allah tam göremiyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tanıyor musunuz bizi?
Tabii ki.
İzliyorsunuz.
Evet.
Vallahi.
YouTube'dan.
<laughs> Nasıl, kim söyledi? Yani nereden öğrendiniz, duydunuz?
Tabii ki oğlum sayesinde.
O onu söyledi.
Ya.
Gülmemizden komşular da duyuyor. Sizi, size çok gülüyor.
Peki neye güldün? <laughs> Çimen, çimen.
<laughs> Aynen.
Hani insanlar şey yapsınlar. Apartmanın WhatsApp grubu vardı sende.
Yok.
Apartman mı yok?
<laughs> WhatsApp grubu yok. Apartmanımız var.
Nasıl olmaz? Her apartmanda vardır.
Apartmanda WhatsApp grubu olmaz be oğlum,
Yok.
Her apartmanın vardır, olmaz mı?
saçmalama. Yok bu oğlum.
üç dört kişi var apartmanda yani öyle ya.
Yönetici vardır, onu bilirsin sadece yani.
Yönetici de benim. Hepsi de benim.
Komşu... <laughs>
Sen apartman yöneticisi misin?
Üç, üç, üç aile var zaten. Aile apartmanı gibi.
Ha ne güzel. Aile apartmanı çok seviyorum. Şeyler çok güzel oluyor. Halı malı oluyor merdivenlerde. Eski aile apartmanları öyleydi. Ayakkabını dışarıda çıkartıyordun.
Aynen.
Yürüyerek bütün apartmanı geziyordun. Herkes birbirine girip çıkıyordu.
Evet öyle, o bitti ama o olay.
Artık yok.
Yok bizde öyle bir şey yok.
O da yok sizde.
Öyle halı falan yok.
Hanımefendi böyle gözaltına alınmış gibi konuşuyorsunuz bizle ya.
No, no.
Hayır bizim gerçekten ilgimiz yok. Benim para aktardığım, akladığım konusu çok güzelsin.
<laughs>
Normal merdivenden çıkıyoruz. Ayakkabıları dışarıda çıkarıyoruz.
Bir dakika eve gir... Şimdi bir dakika. Benimki hep aşağı sürüklenmeli olduğu için benim ev.
Aynen.
Evdeki halıları da kaldırdık.
Öyle falan değil.
Sırf sen halkta çıkma diye.
Çıkıyoruz merdivenlere, ayakkabımızı çıkarıyoruz, içeri giriyoruz. Bu kadar.
Ama kapıyı açmadım.
Ayakkabılar dışarıda kalıyor.
Biz normalde...
Anahtarı sokuyoruz. Ben mesela çıkıyorum kafaya bir koyuyorum kapıya.
<laughs>
Yok, biz kibarca açıyoruz, giriyoruz.
Çok güzel. Moda tasarımcısı varmış aramızda arkadaşlar. Nerede? Mesela biz iyi giyiniyor muyuz?
Ee, Fazlı Bey'in tarzını beğeniyorum.
<laughs>
Ne var lan, ne gösteriyor?
on liralık gömlekleri çok beğeniyorsun galiba anladığım kadarıyla.
Amına koyayım balıkçısı. Şundan iki kilo lüfer al da gitsin. <laughs>
Ulan bana demedim mi çok güzel bunu giydi. Allah seni var ya kahretsin ya.
Şu şakayı yapayım dedim. <laughs>
<laughs> Ay, çok ayıp ediyorsun ya. Bana sen bunu bunu giy demedin mi amına?
E bir şakayı yapacağız işte.
WhatsApp'tan görüntüler biz onu kaydet.
Ah Mesut Süre'den beri bekliyorum.
<laughs> Kamera.
Soru denk gelmiyor. <laughs>
Ne oldu be? <laughs> Neye kızdın?
Konuşacağım.
Sizin
Mesela
Ha tamam.
şovunuzu da.
Mesut Süre'de denk gelsin diye bekliyoruz. Diyor ki yatak deneyimi falan diyor. Allah'ım denk gelmiyor. Alkol diyorsunuz denk gelmiyor.
Nasıl denk gelme derken?
Ha ben biz yatak deneyimde bir sormadık ya.
Ha? Mesut Süre'de dedim.
Ha Mesut Süre mi soruyor yatak deneyimini?
Hayır, orada da denk gelmedi, burada da denk gelmedi.
Burası şikayet var konmu. <laughs> Bize ne anlatıyor bunu?
Ya şimdi gidiyoruz. Hani bekliyoruz ki hani soru denk gelsin konuşalım falan diye.
Denk gelmesi gerek yok ki. Kaldır elini konuş.
Ne bileyim yeri bir gelmedi. Heh, benim sucularla bir şeyim var.
Yok kurban olurum. Sucularla?
Sıkıntı. <laughs> Ya başıma gelen şeyi söylüyorum.
Sıkıntı.
Şimdi şöyle bir şey oldu. Sucuyu aradım. Açmıyor. Bekliyorum, ben artık teyzemi falan arıyorum sandım. Sonra bir baktım ses alo. Sucuyu arıyormuşum.
Sucuyu arıyordun, sonra sucuyu
Sucuk.
Sucuyu arıyorum.
aradığını fark ettin.
Ya artık telefon açmadı açmadı. En sonunda başka birini arıyorum sandım ben.
Ha.
Baktım bir adam var, sucuymuş meğerse.
Ha, unuttun sucuyu aradığını.
Heh, kardeşim kapıya gelecekti sanırım. Dedim şaka yapayım. Elimde bıçakla şöyle durdum kapıda. Yine sucu. Bere uzattım. Komşunun çocuğunun beresi bizde kaldı. Aa şöyle kapıyı açtım, yine sucu.
Şimdi bıçak dedik, sen sucuğu bıçakladın galiba o sırada.
Yok.
Seni damacana sırtta, senin elin bıçak, öyle karşılaştınız mı?
<laughs> Yok, karşılaşmadık. Şöyle yaptım sucu. Telefon çaldı bir ara.
Sonra ne oldu?
Alo dedim. Hani şey.
Sucu arıyor.
O da sucu.
Kapı çaldı.
Can değil.
Açtım. Baba diye açtım. Kasap. Hayır babam bekliyorum. Başka bir adam beklemiyorum.
Bir yüz on iki arasanıza arkadaşlar. yüz on ikiyi arayın.
Meğersem adam yanlış binaya gelmiş.
Aynen. Ne yaptın?
Kurban olurum ya, ne kadar tatlısın. Evet.
Teşekkürler. Öyle işte. E, normalde sakindir de ilginçlikler beni bulur.
Ee, nasıl? Tedavin ne zaman başladı? <laughs>
Bence böyle olmak en güzeli. Çok düşünün.
Çok güzelsin, çok.
ee, bence çok güzel bir şey anlattın. Vallahi çok güzeldi.
Yani böyle olmak lazım,
E, is, i, ismin neydi
Evet.
pozitif olmak lazım.
hayatım?
Çok güzel.
Neslihan.
Neslihan.
Neslihan. Tamam.
Ee,
Herkes onun yanından yavaşça ayrılabilir. <laughs>
Neslihan, sen burada beş dakika dur, biz bir çıkıp geleceğiz arkadaşlarım.
Yani estağfurullah.
<laughs>
Bu arada ama senin başına gelen tuhaf bir olay olmamış. Sen insanların başına gelen tuhaf bir şeymişsin.
Evet.
Yani.
<laughs> Olayception'ım ben.
Evet.
Nerede yaşıyorsun şu anda?
Ya Maslak'a yakınım ben. Maslak.
Sen şu an...
Bayrampaşa'dayım ama her, her şey Maslak'a yakın.
Hacı Osman'a yakınım.
Sen nerede olduğunu söylersen bizim için daha kolay olur.
İstinye'deydim. İstinye bilir misiniz?
Tabii ki. İsteyen.
Heh, oradan Ferah Evler'e geçtim.
Ha, onu haber ver ama bize.
Bence geçmedi kanka.
Bizim ee, mevcut konum var ya, mevcut konum at bize.
Kanka geç.
Biz görelim seni.
Va ama bir saatlik açma, sekiz saatlik aç.
sekiz saat. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Kanka o gittim dedi ya, gidiyor, kafa gidiyor.
Ha.
Ben geziyorum.
Hani kendi gitmiyor.
Dün Çin'deydim.
Astral seyahate inanır mısın?
Ha, benim hislerim çok kuvvetlidir, evet.
Neslihan ne iş yapıyorsun?
Saha operasyon destek uzmanıyım. Fakat şu anda devam edecek mi bilmiyorum.
Ama mühendisliğe yakın. <laughs> Söylemiyordu tam.
Evet, üç bölüm okudum. Yok, sorun o, e, o değil. Benim bilgisayarım karantinada kaldı şu an.
Bilgisayarın
Laptopum.
Bilgisayar Covid mi oldu?
karantinada kaldı.
Şöyle, ben hastayım diye rapor almıştım. İş yerinde değilken vaka çıkmış, herkes eve gönderiyorlar. Ben de doğal olarak laptopumu alıp evde çalışamıyorum.
Ne kadar? İki sene mi geçtin üzerinden? Pan...
Şu an tam onun içindeyiz işte. Bir hafta gidecek herhalde.
Hmm. Ben mi anlamıyorum oğlum?
Ben de anlamadım.
Evet. Gitmediğim gün işi, ofisi komple kapattılar işte.
Ha ha.
Ben de
Eee? İşte neyi anlamıyorum be?
laptopum da orada. Millet çalışıyor, ben bekliyorum. Bakalım ne olacak.
Herkes alabildi. Birini diyemedim ya kanka benim de laptop al ben.
Ya bence patron demiş ki aman yok deyin yok deyin. <laughs> Gelmesin. <laughs>
Ay.
Yeter gelmesin.
Şunu verin şunu on yıllık maaşını amına koyayım.
<laughs>
Olabilir.
Ya
Belki normal çalışıyorlardı. Karantina marantina yok da işte ona. Karantinadayız.
Nesli geliyor öksürün tıksırın bir şeyler yapın ya.
Karantinadayız.
<laughs>
Olabilir.
Ya Nesli ya.
Tabii.
Yok Nesli olur mu? Seninle aynı yerde çalışmak ne büyük keyiftir ya.
Yani ya ben neşeliyim.
Evet.
Çok.
Vallahi neşelisin. Bak ne güzel neşe kattın bize.
Aynen şöyle bir şey var.
Neşe ve korkuyu kattın bize.
İnsanlar farkında değilim sanıyor.
Ne yapıyor?
Farkında değilim sanıyor insanlar.
Neyin?
Mesela
Ha, sen her şeyin farkındasın.
ben böyle ha? Ben böyle doğalım ya. Neşeliyim, böyle özgüvenliyim falan.
Evet. Evet.
Nişanlı.
Nişanlın mı? Her şey çökmüş adam.
Yok be.
Çimen biter. Çok teşekkür ederiz.
Aa sağ olun.
İyi ki geldiniz. Çok seviyoruz sizi.
Sağ olun var olun. Eyvallah.
Çok sağ olun.
Sağ olun var olun. İyi ki geldi, iyi ki siz geldiniz.
Seviyoruz.
Çok güzel bir program oldu.
Görüşürüz.
Sağ olun var olun.